Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft profil fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buraya Google'a gidin, tamam mı? E, Valle Wallaper bunu yazın. Wallaper okuyamıyorum. E, Nova Skin. Tamam mı arkadaşlar? Bunu yazın. Sonra karşınıza bu çıkacak. İlk çıkana basın. Bunu daha önce yapan var mı bilmiyorum arkadaşlar. Ama bilmiyorum gerçekten. Ama ben size göstereceğim. Şimdi şu yüklensin. Heh. Bakın burada bir sürü fotoğraf çıkıyor. Gördünüz mü? Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela Skywars kanalı kuracaksınız. Böyle bir tane fotoğraf buldunuz. Güzeldi. Sonra kendi skininizi koymak için Choose Skin diye. Şuradaki. Buradan başka skinler koyabiliyorsunuz. Ben kendi skinimi koyayım arkadaşlar. Neredeydi benim skin? Arkadaşlar. İşte istediğinizi yaparsınız zaten siz. Bakın. Dur, bu niye yeni skin açıp açıp duruyor? Anlamadım vallahi. Biz şunu yapalım bir de arkadaşlar. Buradaki skinleri de seçebilirsiniz. Mesela Noob adamı seçelim. <laughs> Noob adamı seçelim. Bakalım nasıl görünecek. Bunları ha bir de bunları indirebilirsiniz de. YouTube kanalınıza koymak için. Durun hadi bir yükle. Dur lan, resmi göremedim ya. Ben de biraz kasıyor. Durun. Şunu yapalım mesela. Skyblock çekeceksiniz. Bunu foto yaparsınız işte. İşte ben size anlattım zaten. Ben daha önce girdiğim için biraz kasıyor. Zaten. Şöyle. Tam şöyle videoyu bitireyim ben. Görüşürüz arkadaşlar.